Herkese merhaba. Fatih Öğretmen Net sitesi için hazırlamış olduğum videoya hoş geldiniz. Ee, bu videoda hedef vurma oyunu yapacağız. İki video halinde düşünüyorum bu e, video serisini. Ee, ilk videoda temel düzeyde hedef vurma oyununu yapıp ikinci videoda eklen, yani geliştirmeler yapacağız. Ee, belki bazı hatalarımız olacak, onları düzelteceğiz. O yüzden iki video halinde çekmeyi düşünüyorum, bir aksilik olmazsa. En son e, Scratch oyununu, canlı yayında Scratch oyununu üç versiyonuyla yaptık. iki versiyon olan da var. Ee, burada kanaldan da zaten e, takip edebilirsiniz. E, videoları Scratch ile ilgili olabilir veya bilişimle ilgili e, videoları takip edebilirsiniz. E, videoları YouTube'da çekiyorum. E, yine Fatih Öğretmen Net sitesinde de yayınlamaya çalışıyorum. E, sitede birazcık daha düzenli olduğunu düşünüyorum. Ayrıca ilave etmek istediğim e, yazıları veya açıklamaları da yine site üzerinden blog şeklinde devam ediyorum. Bunun bilgisini vermiş olayım. Gelelim Scratch'a hemen. Bugünkü yapmak istediğimiz oyuna. Kediyi silerek başlıyoruz. Ee, bir tane sahne alalım. Dekor seçelim. Dekorumuz e, duvar olsun. Hedef vurma oyunumuz. Şu şekilde bir duvar dekoru aldım. Daha sonra bunun üstüne e, duvarda hani dart tahtası gibi hedef tahtası olacak. Bu hedef tahtasını kendimiz çizeceğiz. E, şu şekilde hemen yeni çizim diyorum. E, buraya hedef tahtası yazdım. Ee, ve hemen kostümü çizmeye başlayacağım. Şu merkez e, noktada görmüş olduğunuz e, hedef gibi de bir tane daha kuklamız olacak. Bu e, hedef e, hedef tahtası üzerinde gezinirken boşluk tuşuna basacağız ya da belirleyeceğimiz bir tuşa basacağız. Hedefimize doğru hareket işlemini gerçekleştirmeye çalışacağız. Önce bunu çizelim şimdi. Şöyle e, en dış rengimiz beyaz olsun. Şu şekilde. E, çizgi rengimiz olmasın. Gerek yok. Shift tuşuna basıyorum ve şu şekilde fareyi çekerek bir tane daire oluşturuyorum. Bu dairenin merkez noktasıyla e, kuklamızın merkez noktası aynı olsun. Tam ortada olduğu belli olsun yani. Daha sonra renk seçiyorum. E, şöyle siyah renk olsun bu da. Yine Shift'e basıp dıştan içe doğru gidiyorum. Şu şekilde. Burada e, çizgi yani daire genişliğini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. E, çok fazla da tabi boşlukta olmasın arada. E, bir renk daha seçelim. E, bu rengimiz diyelim ki mavi olsun. Şu şekilde açalım renkleri biraz. Evet, bu maviden olsun. Yine Shift'e bastım. Şuradan başlattım. Şu şekilde merkeze getirdim. Ee, daha sonraki rengimiz e, şuradan bakalım. Şöyle Bir renk olsun. Yine shift'e bastım, şöyle getirdim. Bunu da merkez noktamı aldım. Birazcık daha küçültelim. Diğerlerine yaklaşık eşit olsun. Yani tam eşit yapmak için uğraşmak lazım. Biz biraz daha hızlanalım. Ee, bu renk oldu. Daha sonra bir renk daha seçelim. Şöyle bir renk olabilir. Şöyle bir renk verdik. Ve merkez noktamızda da kırmızı bir rengimiz olsun. Şu şekilde yaptık. Evet. Ee, bu şekilde hedef tahtamızı ayarladık. Ee, tabi birazcık büyük oldu. Biz bunu duvardaymış gibi yapacağız. Ee, bunu küçültmek için buradan uğraşmayalım. Direkt şuradaki büyüklük komutunu yüzde altmış yapalım. Ee, şu şekilde duvarda durabilir veya birazcık daha büyütelim. yetmiş olsun. Fena değil. İsteyenler daha da büyütebilir. Şu şekilde duracak. Şimdi bir kukla daha dediğim gibi çizeceğim. O benim için hedefi gözeten bir yer olacak. E, rastgele de e, duvar üzerinde gezinecek. Tam e, ben artık oraya konsantre olup boşluk tuşuna bastığım zaman da hedefine gidecek. O yüzden yeni bir kukla çiz daha diyoruz. Buna da e, ne diyelim? İşte hedef olmaz. E, atış diyelim. Evet. Ve geliyorum buraya. Bu sefer iç renk istemiyorum. Ç- e, çizgi rengi verelim bir tane. Şöyle gözükecek parlak bir renk deneyelim. E, dairem seçili. Yine shift'e bastım. Şu şekilde bir... Ha, bakın çemberim çok e, şey oldu, ince oldu. Bunu arttırıyorum. sekiz yaptım. E, geri al diyelim en son. Evet. Şu oka fare seçme moduna geçersek daha, hatta birazcık da yakınlaştırabiliriz şöyle. Daha kolay çalışabiliriz. Ee, büyük olması önemli değil. Yine buradan büyüklükten küçültebiliriz. Düz çizgiyi alalım. Yine şu tam merkezden geçecek şekilde. Bir şöyle, bir de yine bu şekilde iki tane çizgi çektim. Yine fare moduna, seçim moduna geçtik. Tam merkezde olacağına dikkat ettik. Evet, şu anda şu şekilde ekran üzerinde gezinecek bir e, atış yapmamızı sağlayacak bir kuklamız yapmış olduk. Şimdi bu kuklanın mantığı nasıl olacak ya da oyunun mantığı? Dediğim gibi duvar e, üzerinde şu şekilde gezinecek.
Ee, tabii bu geçişler şu şekilde olacak. Biz basmak istediğimiz yerde boşluk tuşuna bastığımız zaman bu ileriye doğru gidiyormuş gibi olacak. İleriye doğru gitmesi için ne olması lazım? Bizden uzaklaşan nesneler ne olur? Küçülür. Küçüleceği için biz buna göre de bir komut yazacağız. Ee, şunu da yine yüzde altmış diyelim. Bakın hatta görmüş olalım burada. Yüzde diyelim ki yirmiye kadar küçülttüğümüzü varsayalım. Bakın uzaklaşmış gibi olacak. Biz bunu şimdilik yüzde seksende bırakalım. Bize yakın olsun. Evet. E, rastgele dolanmasını da ekranda rastgele gezinmesini de yapalım. Önce hatta onu yapalım. Nasıl gezinecek? İşte belirlediğimiz x ve y koordinatlarında gezinecek. Diyelim ki ben şuraya kadar gelmesini istiyorsam şu andaki x koordinatım eksi yüz yetmiş iki. Yani eksi yüz yetmiş diyebilirim. Y koordinatım da şu anda mesela artı yüz yetmiş iki. Yani yüz yetmiş ile yüz yetmiş arasında, eksi yüz yetmiş ile yüz yetmiş arasında x değeri aldırabilirim buna. Bunu da nereden yapacağız? Operatörlerde rastgele sayıdan eksi yüz yetmiş, seksen değil, eksi yüz yetmiş ile yüz yetmiş arasında gezinecek. Ee, ve Y koordinatıma bakacağım. O da rastgele olacak. Y koordinatımda da yine şurada mesela duvarın dışına da çok gitmesin. Şurası mesela benim için Y koordinatı eksi yetmiş. En yukarıdaki alabileceği değer de işte e, yüz seksen zaten en maksimum değeri biliyorsunuz. Ben bunu yine yüz yetmiş yaparım. Eksi yetmiş ile e, yüz yetmiş arasında da Y'ye değer verelim. Eksi yetmiş ile yüz yetmiş arasında. Bu rastgele sayı aldırmamızı sağlayacak buradaki e, komut blokları. Bu sayede ben hani oyunda e, karakter yani e, atış için gezeken, gezinen kukla rastgele bu sayılar arasında gezinecek. Rastgele bu sayılar arasında dolaşacak. Bunun için rastgele yapıyoruz. Yoksa bir sabit sayı verirsek hep belli noktalara gideceği için oyunun pek e, eğlencesi kalmayacaktır. O yüzden e, bu rastgele sayıları tutturacağız. Peki hangi komutla bağlayacağız bu rastgele sayıları? Bakın şu. Rastgele konuma gitmek için kullandığımız başka bir e, blok daha vardı. Komut daha vardı. E, hatta şu da var. Biz süreli yapacağız bu arada tabii. Belli bir süreyle hareket etsin isteyeceğiz. Böyle ekranda hani gizlen görün oyunu yapmıştım daha önce. Onun gibi olsun istemiyoruz. Ekran üzerine gezinmesini istiyoruz. O yüzden süreli yapacağız. E, bunu kullanmıyoruz. Neden? Bu rastgele konum ekranın her yerini kullanacak. Ben her yerini istemiyorum. Sadece belirlediğim alana ulaşsın istiyorum. O yüzden bunu kullanmayacağız. E, bu komutu kullanacağız. Yani bu komuta bakın tıkladığınız zaman mesela şu anda konum bu. Ben yerini değiştirdim. Tıkladığımız zaman bir saniyede buraya geliyor. İşte ne bileyim hani başka bir yere götürdüğümüz zaman yine tıkladığım zaman bir saniyede buraya gelmesini sağlıyor. O yüzden bu komutu kullanacağım. X koordinatı için bunu alıyorum. Y koordinatı için de bunu alıyorum. Böylece artık tıkladığımız zaman bakın belirlediğimiz noktalarda hızlı bir şekilde, yani daha doğrusu hızlı değil bir saniyede e, hareket ediyor. Biz bu bir saniyeyi sıfır nokta beş saniye yaparsak da yani istersek birazcık daha hızlı hareket etmesini sağlayabiliriz. Peki oyun, oyunun esnasında bu nasıl olacak? Oyunu başlattığımızı varsayalım.
Ee, ve bunu sürekli tekrarlattıralım. Sürekli tekrarla komutumuz şurada. Şu şekilde başla dediğimiz zaman bakın artık kendisi hızlı bir şekilde burada dolaşıyor. Biz ne yapacağız? Daha sonra boşluk tuşuna bastığımız zaman ne olmasını isteyeceğiz? Bunun görünümünün azalmasını isteyeceğiz. Ee, görünüm başta seksen, yirmiye kadar azaltmayı bir deneyelim bakalım. Görünüm menüsüne geliyorum. Ee, şurada boyut ve değiştir kullanacağız. Şimdi başladığımızda seksen yapmıştık boyutu. O yüzden oyunun başına gelip bunu yüzde seksene bir bağlayalım. Daha sonra kontrollü bir şekilde döngü içerisinde birim birim bunu değiştireceğiz. Ama neye bağlayacaktık bunu? Onu unuttuk. Eğer algılamadan boşluk tuşuna basar ise şu şekilde on defa görünümünü ne yapacağız? İşte e, eksi beşer beşer azaltacak. elli, seksenden otuza düşecek. E, yirmiye düşmesi için burayı birazcık daha mesela on iki yaparsak yirmiye kadar düşecektir. Şimdi deneyelim. Boşluk tuşuna basıyorum. Bakın küçüldü. Tekrar deneyelim. Bakın iki defa bastım boşluk tuşunu almadı. Üç defa bastım almadı. Dört defa bastım almadı. beş. Evet, birinde aldı. Yani uzaklaşma ve küçülme oluyor. Ancak olmayan ne? Olmayan her boşluk tuşuna bastığımda algılamıyor. Neden algılamıyor? Çünkü döngü içerisinde şu sıfır nokta beş saniye bekletme bizim e, döngü hızımızı yavaşlatıyor ve dolayısıyla bu komut çalışmadan bu komutu görmüyor. Dolayısıyla ben bunu aynı tıklandığında altında yapamam. E, bunu başka bir yere e, almam gerekecek. O yüzden şuradan kopardık. Şimdi şu komutu şuraya alalım. Buna da bir tane sürekli tekrara getirelim. Şu şekilde olmadı, pardon. Burası biraz karıştı. Hemen şöyle ayıralım. Şu şunun içinde, bu bunun içinde, bu bunun içinde. Evet. Bu da yine oyun başladığında şu şekilde olsun. Şimdi tıkladığımızda bakın gidiyor. Ama başka bir sorun var şu anda da. Dikkat ettiyseniz boşluğa basıyorum ama ne oluyor? Hareketine devam ediyor. Hem küçülüyor hem hareketine devam ediyor. Çünkü hem burası çalışıyor hem burası çalışıyor. Dolayısıyla ben boşluk tuşuna bastığımda bazı şeyleri durdurmam gerekiyor. Durdurmak için de durdur tümün içerisinde yer alan kukladaki diğer dizileri durdur derseniz şu şekilde bakın artık durabiliyor.
Şu şekilde bastım. Durabiliyor. Ee, dediğim gibi ben bunda sadece temel şeyleri yapacağız bu videoda. Ee, ne yapalım? Şimdi antrenman olduğunu düşünelim bunun. Antrenman yapıyor oyun oynayan kişi. Bastıktan sonra gidecek, işte puan verecek rengine göre. Daha sonra tekrar bir daha başlayacak. Ee, o yüzden daha sonra de tekrar başlamasını yapıp rengi en son yapalım. Çünkü burası biraz uzayacak komutlar. Ee, boşluk tuşuna bastığım zaman işi bittiğinde tekrar atışı yenilemek istiyorum. Atışı yenilemek için de bir tane haber atalım. Haber gönderelim programımızda. Şurada atış bitti. İşlemlerini bitirdi. Şurada olacak. Atış yenileme eğerin içinde olacak. Buna da yeni haber diyelim. Yeni atış ismini verelim. Yeni atış olacak ama nereye gidecek? Tekrar aynı başa, şunun başına tekrar geri dönmesi gerekiyor. O yüzden şuradaki tıklandığında kaldıralım. Ee, yeni ateş, yeni atış pardon, yeni atış haberini sal diyelim. Ee, tabii bunu bu şekilde başlattığımız zaman e, ok geri dönecek. Yeni atış haberini salacak ama oyunun başında yeni bir atış haberi yok. O yüzden şuraya da yeni atış haberini burada da salmamız gerekecek. Böyle bir deneyelim. Bastım. Evet, bakın tekrar başa geri dönüyor. Ee, ama şu yenilenmedi. Burada bir hatamız var. Ee, yeni atış sağ haberini saldık. Kukla oynadı. Boşluk tuşunu kontrol etti. Şurası durdu tabi. Durduktan sonra tekrar bunun da başlaması lazım. Ee, bir saniye, hemen atışa bastık. Yeni atış haberini aldık. Evet. E, burada yeni atışı yanlış yere koymuşuz. E, onu hemen düzeltelim. E, haberi burada salacak ama haber başlayacak olan yer, şunu alalım. Şu olacak. Tabi burada dolaşmasını isteyeceğiz. Şu oyun başladığında olacak. E, burada birim küçülttüğümüz için de şu komut gene burada yer alacak. Bir kere mahsus şunu da koyacağız. Bakalım, tekrar deneyelim. Evet, oynuyor. Boşluk tuşuna bastım. Evet. İlk başta oyun başında yeni atış haberini sağladı. Atış için kullandığımız kukla oynamaya başladı. Aynı anda boşluk tuşunda kontroller başladı. Boşluk tuşuna bastığımız zaman diğer kukladaki şeyler durdu ve küçülmeye başladı. İleriye doğru gitmeye başladı. İşimiz bitti. Tekrar atış haberini geri saldık. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? E, puanlandırmaya geçeceğiz. Yani hangi rengi değdiyse ona göre puan vereceğiz. İşte Diyelim ki e, merkez noktasına ya da şuradan başlayalım. sıfır, elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli puan olacak şekilde e, bir kontrol yapacağız gene. Bunu nerede yapacağız? Hemen şu yeni atış haberinden önce yapalım. Kontrole geliyorum. Şu şekilde şu hemen eğerin altında içerisinde atıştan sonra eğer kontrol etsin, renk kontrolü yapacak. Eğer buradan renk kontrolünü birebir yaptıralım. Şu şekilde kırmızıya değiyorsa görünüm menüsünden süreli bir mesaj verdirelim. iki saniye boyunca e, kaç puan dedik? iki yüz elli puan desin. Daha sonra bunu e, çoğalt yöntemiyle kopyasını çıkart. Şunu geri attık. Bir renk, ikinci renk, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane rengimiz var. Bir tanesini yaptık. iki, üç, dört, beş ve altı tane rengimizi şu şekilde yaptık. Ee, hemen bir sonraki rengimiz turkuaz rengi. Puanlarını son düzeltelim. Bir sonraki rengimiz sarı renk. Bir sonraki rengimiz mavi olamadı. Mavi renk. Bir sonraki rengimiz siyah ve en son rengimiz de beyaz renk oldu. Puanlamaya geçelim. iki yüz elli puandan sonra dedik ki iki yüz puan olsun. iki yüz puandan sonra yüz elli puan. yüz elli puandan önce yüz puan. Geldik şuraya. Siyah ders elli puan. Evet. E, beyaza gelirse de ne yazık ki sıfır. Şöyle üzgün surat gibi bir şey yapalım. Ve bunları gelip şuraya alıyorum. Şöyle biraz daraltacak olursak komutlarımız şu anda bu kısımda, bu videoda bu kadar olacak. Gelelim deneyip. Bakın hareketimizi başlattık. Hareket ediyor. Boşluk tuşuna bastık. Zaten duvara geldiğinde hiçbir şey mesaj verdirmedik. Yani oraya zaten hiç puan almayacağız. Şöyle bastık. Bakın siyah geldi. Heh, bunu da evet, bu da bir hata. Bu hatayı da ikinci videoda işte düzelteceğiz. Şu anda antrenman için kullanmak için oyunumuz çalışıyor. Hataları dediğim gibi siz de zaten belki gördünüz. Belki dediniz ki bu bu şekilde olmaz. Şöyle olması lazım. İkinci videoda aynı e, hataları düzelteceğiz. Bir de birinci oyuncu, ikinci oyuncu yapıp puan olayına gireceğiz. Yani bu antrenman gibi olacak. E, belki onun başına da en başına da bir tane e, seçim koyarız. İşte antrenman için bir, e, Buraya tıklayın. İşte oyun için ikiye tıklayın şeklinde. O şekilde bir oyun yapacağız. E, varsa önerileriniz yine kanalda yorum kısmına ya da sitemde yorum kısmına yazarsanız ona göre ikinci videoyu da ayarlarız. E, ama hemen e, bugün ya da yarın ilk devam videosunu çekeceğim. Bilginize. Görüşmek üzere. Şimdilik herkese sağlıklı günler diliyorum.